Baktığımızda enflasyon, Ekim ayı enflasyonu baktığımızda %20 seviyesindeydi. Bağımsız araştırma grubu ENAG'ın yapmış olduğu açıklama %50 seviyesinde yıllık bir enflasyondu. Ve o gün 4 tane domates yiyeceğimize 2 tane yeriz diyordu sayın milletvekili. Bugün 6 ay geçti. Uyuduk uyandık ve o milletvekili yaklaşık 60 bin lira ya da üzerinde maaş alan milletvekili. Bakın hangi sözleri söylüyor.
Diyelim ki normal şartlarda ayda 1 kilo 2 kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domates 2 kilo alıp yarısını diyelim ki dikkatli kullanmadığımız zaman çöpe gidiyor. 2 tane alırız ya. Kış günü 2 tane 3 tane alırız. Bu turfanda olarak bu sebzeyi kullanmak zaten sağlığa da çok faydalı değil. Biber alacağız. 3 tane alırız 1 kilo alacağımıza. Bunlara bu fırsatı vermeyen piyasadaki bu fırsatçılara, tefecilere, vicdansızlara bu fırsatı vermeyelim de. Şu anda utanıyorum ki bir danışmanıma ya herhalde 2-3 bin lira getirin. Niye? Ya zaten danışmanlara bile borçlanmışım, maaş bekliyorum. 15 gün sonra alacağımız veya bayram öncesi verilecek maaş bekliyoruz. Böyle değil, dışarıdan göründüğü gibi değil. İçi giden, vicdanı olan bir insan o milletvekili maaşıyla milletvekili yapamaz. Çok zor. Şimdi ben İstanbul Belediyesi'nde bürokrattım. Yönetim kurulu üyeliği de alıyordum. Bir iki tane bir denetim yönetim. Vallahi şu günkünden çok çok iyiydi benim durumum. 2-3 tane, 2 tane de kooperatife girdim. Ev sahibi oldum ben İstanbul'da. Normal kooperatife girdim.